Bize unutturma. Velilerin başbuğu. Buyuruyor ki, benim risalemi okuyanda dert ve keder kalmasın Allah'ım diyor. Hakikaten nerede okunuyor hemen orada bir feyiz geliyor. Sıkıntınız varsa deneyin. Hemen o buhran sizden kalkar o Risale-i Kutsiye hürmetine inşallah. Gece manevi meleklerden heyet geliyor. İsmet Garibullah Büyükşehir Efendi Hazretleri'ne dedi, ben şiir bilmem dedim diyor. Yanyalıyım dedim diyor. Hoca değilim. Yani alim tabi de öyle dedim diyor o gelen mübarek heyete. Şiirle beraber Risale-i Kutsiye diye bir kitap yazacaksın. Al kağıdı kalemi eline, karışma. Ya ne demek? Sen bir al bakalım, daha karışma dediler. Kağıdı kalemi aldım diyor. Kalem aktı gitti diyor.
Ya şimdi bir fesat koptu cihanda, hevai nefse düştü nas bu anda. Eğer alim, eğer abid kuşanda, hadis, tefsir, fikir kaldı nihanda. Bu nastan üzlet et hakkı abileri, cemali ve kemal şerif.